Kardeşini kaçırmasının sebebi neydi peki?
Artık bunu hiçbir zaman öğrenemeyeceğiz.
De bir bit yeniği var. Yakında çıkar kokusu elbet.
Biliyorum.
Gel benimle.
Dönüyorsa sen de bu olayların içindesin.
Herkese yeniden merhaba. Yeni bir analiz videosu ile birlikteyiz. Dizinin bu bölümünde Hira doktor belasından tamamen kurtulmuş olacak. Doktor hayatını kaybedecek, Orhun da derin bir nefes alacak ama bir yandan da doktor ölmeden önce Orhun'a söyledikleri Orhun'un kafasında bir soru işareti olarak kalmaya devam edecek. Ve Orhun bir yandan da doktorun neden Nurşah'ı kaçırdığını annesine açıklamaya çalışacak. Annesi şüphelendiği için Orhun bu durumu saklamak isteyecek ama Afife çok zeki bir kadın. Bu yüzden de Afife asla şüphelerin peşini bırakmayacak. Bu konuyu araştırmaya devam edecek. Orhun ve Hira konusuna dönecek olursak da Orhun'un Hira'ya karşı olan hem bakışları hem de davranışları tamamen değişmeye başladı. Hira'nın Nurşah için yapmış olduğu büyük fedakarlık Orhun'u derinden etkiledi. Bu yüzden de Orhun Hira'ya karşı tavırlarını biraz olsun değiştirmeye başlayacak. Ve Orhun ilk kez Hira'nın elini tutacak. Orhun Hira'nın elini tutsun, onu asla bırakmasın diyenler videoyu beğensin. Orhun Hira'nın masum olduğunu öğrendikten sonra tabii ki Hira'nın elini asla bırakmayacak ama bu gerçekler ortaya çıkana kadar biraz daha sorun yaşanabilir. Sizler neler düşünüyorsunuz? Lütfen fikirlerinizi yorum olarak iletmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler. Kendinize çok iyi bakın.